Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi ki varsınız ya.
Aa, deliye düştüm. Ananı.
Birinci!
Ya deliye düştüm ya.
Görüş kısıtlanıyor.
Ananı sikeyim seni, senin ananı sikeyim.
Ne olacak şimdi?
Sen nerede oturuyorsun ya? Sen nerede oturuyorsun ya?
Dikkat değil miyiz?
Güldük eğlendik.
Oyna amına koyayım.
Ölme vakti.
Ananı sikeyim, bana geliyor, bana geliyor. Gel bana. Gel gel. Deli olan. Fake verdim ona. İnanılmaz fake yedi o.
Biz bunu izledik. Evet, ölecekti hatta şu an.
Gel gel Phoenix. Oğlum siz sikerim. Oğlum siz sikerim lan. Oğlum hayırdır amına koyayım ya.
Atom körüne girdi.
Ya.
Senin bekle sen. Sen bekle.
Ya inanılmaz ya.
Bir B saat galiba.
Güzel.
Ram! Siktir git oynama bu oyunu hadi.
Bu da benim eski halimi düşün.
Eray çok agresif davranıyorsun.
3 yıl öncesini yayıncılığa başladığımda. Ne?
Düştü bunlar ya.
Ne yaptınız ama?
Ne yapıyorsun vallahi? Ne gülüyorsun oğlum üstüne?
Ben senin yapacağını tahmin etmemiştim.
Oranın klibi çıkar ha.
Bir şey söyleyeyim. Biz tam olarak bu videoyu izledik mi?
Lan! Lan ne yapıyorsun, hasta mısın?
Ucundan?
Kamerada ayna efekti yok. Koyayım mı?
Nasıl oluyor?
Harbi lan bir ayna koysam bakayım nasıl duracak. Ananı sikeyim, ne yaptın?
Bir dakika sonra görüyorum ne yaptı?
Lan oğlum. Dur dur. Ananı avradını ya. Bana ne yaptırdınız chat ya?
What's the game plan, boys?
Ya en kötü Ferit bir şey bizdeki çağrı. Bizdeki olay şu, en kötü Ferit'e kitleniyor, anladın mı?
Lan geçen oğlum Ferit abi de kalmamış ki bize vere vere.
Yani-
Geçen <laughs> Eray'dan para istedi ben.
Harbi mi
Orospu çocuğu.
<clears throat> Bak şimdi oğlum ben.
Ne? Ne?
Ne?
Ne?
Ne?
Adam ya geldi adam.
Sen yarrağı yedin Eray.
Anan mal. Orospu çocuğu.
Sen kime dedin onu Eray?
Ben Valo oynuyordum oğlum.
Close one more. Two, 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 two.
Geri gel, geri gel. İki tane varmış. Eren geldi.
Oh my god man, oh my god man.
<laughs>
Bad Ha, basmıyormuşum lan, kime söylüyorum bunu?
Oh my god mı?
Yaşını hesaplamaya çalışan yaşlı değilim. 28 yaşındayım. 28 yaşındayım. Temmuz'da 29'um. Öbür sene 30'um. Bebek gibiyim.
Oha, real mi?
Bebek gibiyim. Tam bir bebeğim. Çağdaş zihniyetliyim. Güzelim. 3 dil biliyorum.
Gerçekten mi?
Türkçe, İngilizce, Lazca. 1.58 boyundayım. Hala 60 kiloyum. Ev hakkında konuşmak istemiyorum şu an ben.
Hemen onu as abi, onun canı bir gitsin.
Hiç benzemiyor. Çok daha küçük duruyor.
Lanet olası kevaşe.
Tepinme.
35-40 mıydı neydi?
Tepinme.
La la. Oh, ne güzel kokuyorsun.
Baltan kalmadı bu arada.
Algoritmamın içine sıçtınız, her yerde göt var. Her yerde göt var. Çok güzel.
Ya video 100 kere gelsin 100 kere güleceğiz herhalde ya.
Kim de doğru gitsin ya. Allah
Yemiyordum, boşluğuma geldi.
Vallahi yeter birader. Bıkmadınız mı ya şuna montaj yapmaya?
Evet. Ben geçen yeni bir şey öğrendim.
Abi ben ne zaman videoyu izlesek arkada o kedi uyuyor. Arkadaki kedi uyuyor. <laughs> Buralar yine bildiğimiz. Loki mi? Evet, ne zaman baksam orada uyuyor, çok tatlı ya. Saçmalamayın, abuk sabuk şeyler yazmayın. Loki mi? Çok tatlı.
Su koyabiliyor musun? Böyle içebiliyor musun? Yarım yarım böyle böyle az az çekebiliyor musun? Hızlı çekebiliyor musun? Su falan geliyormuş içinden, tekrar doldurabiliyor musun? Kaydırıp gelebilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi iki dilim portakal
Ya çok yükleniyorlar kısa bence. Loki çok tatlıymış Loki.
Bak.
Panki ne yapıyorsun Panki?
Kanka klasiği attım, bela atıyorum lan. Phoenix Türk müsün? Ha değil. Phoenix. Do you like it? <laughs> Bro, do you like it? New skin, do you like it?
Orospu çocuğu.
Ne koydum oğlum? Do you like it bro?
Bana niye sövüyorsun oğlum?
Lan Phoenix'e diyorum, sana niye söveyim kanka?
Herkes birbirine geçirdiği için tam olarak ne oldu anlaşılmıyor.
Ne? Lan konuş bakayım. Oğlum 16 pingi var. Ben... Oğlum.
Onları serverlar atıyorsun abi, ne yapayım ben? Haram da.
Kanka ne bileyim ben, adam şey sandım. Sen sövüyorsun sandım. Yabancıyı sen sandım. Kim o yabancı? Viper mı?
Viper herhalde.
Özür dilerim.
Gayet iyi. Sende para var.
Arkada da biri-
Şöyle DCM'de geçeyim.
Hiç yoktu hesapta.
Ayrılık bizce.
Allah Allah.
Görmek isterdim. Beyazlar içinde seni
öylece.
Herkes üstüne şiire gireyim. Dedim ya güzelim.
Sen bir nargilenin dumanı kadar yoğun ve de uçucuydun.
Da yeni nesil nargile kafe. Türkü var ya da aynen.
Seni çektim içime. Ciğerlerim doldu. Dışarı fırlattım. Havaya uçuştun. Niye benden gittin?
Götünü ayağımı sokayım.
Niye benden gittin sevgilim? İki gemi yanaşır, içi dolu çamaşır.
Bu zamanın kızları Kuzi abime yakışır.
Allah olsun! Baba çek! Murat!
Ya Hasan. Hasan.
Ya öldü gerizekalı.
Hasan GG.
Ölüyorum şu anda, kanamam var.
Kanama mı var? Sabit kal. Geçireceğim diyorum. Geçireceğim Hasan, korkma. Ben de kal, ben de kal.
sana bir şey vereceğim.
Sakin ol. Çok güzel.
Yanına buraya çekip vursa ya yani duvarla.
Ya dediğim hareketi yapıyor bir orospu çocuğuna bakar mısın ya? İzleyip bir de dediğim hareketi yapıyor kanka ya.
Aman diyeyim Çağrı. Aman diyeyim, aman diyeyim, ne oluyor?
Kontrolü kaybettim.
<laughs> Ya az önce güler gibi
Kontrolü kaybettim. Yani inanılmaz bir olay oldu.
Ay bu çok çirkin bir video yani. Çok rahatsız oluyorum ben bunu izlerken. Ya çok çirkin bir video ya.
Vallahi bunu Vallahi bunu aldım ya.
ne var bu kadar ya
Ya ananızı. Yasuo'cum, Katarina bota geliyor 4 defadır. Sen neden kak old gibi izliyorsun gardolaptan?
Ana sayfaya gir. Twitch'e dön. Yaylasın o zaman.
Takip etmeyi unutmayın. Sevildiğinizi hiç unutmayın.